Muhammed Esad Erbili Hazretleri Mektubat 77. Mektup. Müminin kalbi Arş-ı Rahman'dır. 30 Mayıs 321 tarihli taptaze yüksek iltifatlarla dolu mektubunuz bu defa da boynu bükük kalbimi parlattı. Ayna gibi nurlu parlak iç dünyanızdan sevgi, muhabbet ve dostluk aksetti. Hazret-i Nebiyy-i Ekrem Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, müminin kalbi Rahman olan Allah'ın arşıdır buyurmuştur. Sizin de bildiğiniz gibi burada ifade edilen müminden maksat batıldan gafil, hak ile şail olan bir mümin-i akil diye tarif edilen kâmil mümindir. Allah'ın Celle Celaluhu kulları için kararlaştırdığı rızıklar madde aleminin arşına emanet edildiği gibi Cenab-ı Hakk'ın muradı olmuş bir kimse için takdir edilmiş olan manevi ve ruhani feyizlerde kamil müminin kalbinden ibaret bulunan manevi arşa tevdi edilmiştir. Hakk'ın sadık kullarının kalbine aktarılmış bulunan manevi lezzet ve ledünni faydaların hepsi bir akis suretiyle şerefli bir kalp ve latif bir nurun dostluğunun eseridir. Cenab-ı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, ümmetimin kamil olanları rahmet gibidir. Evveli mi ahırı mı hayırlıdır bilinmez buyurmuştur. Allah aşkı, Allah sevgisi ve Allah'ın zikri ile kalbinin diriltilmesini arzu edenler, kalplerini Evliyaullah'ın ruhaniyetinin teveccühüne arz etmelidir. Mübtedi müritler rabıtada, ruhsatlı olanlar ise murakabede ihmal ve dikkatsizlik göstermemelidirler. Bazen rabıta, bazen de murakabe sayesinde dünyevi selamet ve uhrevi saadetin kazanılacağı şüphesizdir. Rabbim kolaylaştır, güçleştirme. Duacınız tarafından gösterilen şefkat ve lütfa karşı nasıl teşekkür edeceğimi bilemiyorum. Hayır duadan başka bir şey düşünemiyorum. Hazreti Allah zatınıza, muradınızı, feyiz ve bereketinizi günden güne artırsın. Baki, Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.